Bu aralar işimiz bayağı düşmüş. Yani malum e, hastalığından dolayı. E, yolcu sayımız da yarı yarıya düşürüldü. E, bakanlığın, Ulaştırma Bakanlığı'nın verdiği e, genelgeyle her üç buçuk, şey, her on kilometre başına üç buçuk lira yapılması gereken zamı biz yapmadık. Yani otuz beş kırk lira almamız gerekirken e, yirmi beş liraya düşürdük. Mardin Kızıltepe arası, Diyarbakır arası.
Önceki fiyat neydi?
On, önceki fiyat on sekiz liraydı.
Tamam.
on sekiz liraydı. Şu an yirmi beş yapıldı ama sekiz yolcuya düşürüldü. Çok eski, rutubet çok var. Özellikle kışın perişan oldu. Şu an belki görebiliyorsunuz yani eczanenin halini. Tavanı çekebilirsiniz. Çoğu sefer yetkililere haber gönderdik, yapılacak, yapılıyor derken bu durumda, yani perişan durumda. İlçe garajı bitmiş durumda yani.
Peki bununla ilgili bir çalışma var mı?
Efendim?
Bununla ilgili bir çalışma var mı?
Yani şu anda bir gözle görülen bir çalışma yok.
Söz var mı?
Verildi.
Kim tarafından?
Valilik tarafından, valinin yetkilileri geldi.
Hı hı.
E, yapılacak dedi. İlk başta bura taşınacak dedi.
Hı hı.
Batı garajına gidilecek dedi.
Hı hı.
Otogarın yanında. Sonra bizler itiraz ettik. Batman, Çınar, Mazıda, Mardin, işte bu tarafları, e, Bismil.
Hı hı.
İtiraz ettik dedi. Bizim yolcularımız oradan perişan olacak. Yani Batı garajına gidilmez.
Hı hı.
Öyle bir karar şu anda durduruldu. Ama eğer e, taşınmayacaksa da yapılmaz sözü verildi. Yani tadilat yapılacak dedi. İşte üstleri şefler falan atılacak. Şu anda da o da yok. Bekliyoruz yani şu anda. Yani sürekli bizimle ilgilenen şu anda kimse yok. Gelip de bizim derdimizi e, dinleyen şu anda bir yetkili yok.
Yani bizim yörenin halkı fakirdir. O kadar yüksek meblağ fiyatları Ulaştırma Bakanlığı verdi ama biz onları uygulayamıyoruz. Niye? Çünkü bu yörenin insanı o kadar parayı veremiyor. Bizim resmi fiyatımız yirmi beş. Oysa bundan önce on sekiz uygulamasındaydık. Şu an yirmi beş bile bize az geliyor. Çünkü yolcu yok. İki ay eksiksiz çalışmadık. Bir kazancımız olmadı. Bir gelirimiz yok. Artı devletten de bir destek alamadık. Şu an çalışan kaptan arkadaşlar da sadece ve sadece çarkı döndürebilmek için çeviriyor. Sırf yolcular mağdur olmasın, çalışan birisi, hastaneye gidip gelen birisi mağdur olmasın diye çalışır. Yoksa böyle bir durumda yok biz çalışıyoruz, kazanıyoruz diye düşünen varsa da yanlış bilgiye sahiptir bence. Ha, onun harici yeni yapabileceğimiz bir şey yok.
Anladım.
Mecburuz, yolcular mağdur olmasın diye çalışıyoruz. Şu an Diyarbakır nezdinde iki tane ilçe garajı görev yapıyor.
Hı hı, biliyorum.
E, batı doğu diye ayrım yaptılar. E oysa batıda olan hiçbir ilçemiz yok ki. Kirayı şu an MEDAŞ'a veriyoruz.
Medaş'a.
MEDAŞ'e. MED anonim şirket yani.
Anladım.
Daha önce Diyar A Ş'ydi, şimdi MEDAŞ'tır.
Anladım.
Etkilemez, yüzde yüz etkiledi. Çünkü hiçbir araç çalışmıyordu. Bu bir, bir haftadır çalışmaya başladılar ki kimse virüs nedeniyle gidip gelmiyor.
Hı hı.
Garaj bomboş.
Hı hı.
Yani biz evde sıkın, sıkılıyoruz diye gelip dükkanı açıyoruz. Yoksa normalde evde oturmamız lazımdı. Bizim de çıkmamamız lazımdı. Ama gelip hani hem dükkana e, bakıyoruz hem de vakit geçiriyoruz.
Hı hı.
Bütün iş, iş yerleri akıyor, çatıları akıyor.
Hı hı.
İşte iç tarafımızın mesela bu üst tarafın hepsi yosun bağlamış.
Hı hı.
Komple yosun bak. Dört tarafı bütün yazhaneler, büfeler komple şu an bir yağmur yağdı mı o yağmur içeridedir. Bir an önce bir şeylerin yapılmasını istiyoruz.
Doğru.
Burası sanki böyle gözden çıkarılmış gibi. Biz öyle hissediyoruz şu an.
Şu an burada yedi T L karşılığında sekiz yolcuyla gidip geliyoruz. Biz de burada mağduruz. Bir de koronadan önce de, de belediye bizimle rekabet halinde çalışıyordu. Bir, bir ilçenin sadece bir ilçeye altı otobüs gönderip de her saatte bir, yarım ya da yarım saatte bir araba kaldırmakla bizimle rekabet halindeydi. Ha, şu an çalışmıyorlar ama biz gene zararına çalışıyoruz. Ha, bizim onlardan istediğimiz yarın öbür gün açıldığı zaman da belediyenin de bizimle rekabet etmeyecek bir şekilde çalışması, bir de rayişimizin de biraz yükseltilmesini istiyoruz. Bir dekorasyona gelince isterse kendisi yapsın, isterse bize fırsat versin. Biz kendi, kendi şeyimizden yaparız buranın dekorasyonu. Ama yeter ki buradaki biraz hizmet olsun. iki bin sekizden beri biz bu rayişi almışız. Bu rayiş, bu rayişin üstünde bir rayiş almadık. iki bin sekiz ya yaklaşık on on iki seneden on iki seneden fazla oluyor.
Hı hı.
Belediyenin otobüsleri üç liradan çalışıyordu, şu an beş liradan çalışıyor. Bizimle rekabet halinde, halinde çalışmasına rağmen biz rayişimizi yükseltiremedik. Belediyenin de biraz da bu buradaki esnaf sadece bizim değil, Bismil'in değil. Bismil var, Silvan var, Çınar var. Bunların bütün, bütün ilçelerin otobüsleriyle otobüsleri bizim firmalarla rekabet halinde çalışıyor. Yani bunu biraz kendileri de dile getirmeli. Bir gün bile belediye çalışan üyesi, belediyeden herhangi birisi gelip de bu firmaların herhangi bir sorunu dile getirme, herhangi bir sorunu dinlemediler. Yani insan bazen mülki amirdir sonuçta, burada gelip de e, bu firmaların bir sıkıntısı, bir sorunu var mı yok mu diye yani insan gelip araştırır. Herhangi bir araştırması yok.
Fazla bakım yok buralarda. Kimse fazla ilgilenmiyor. Aylığımızı veriyoruz. İşte talep de etti, gelin buraları ya şey yapın diye, onlar da yapmıyorlar.